Merhaba, sizlerle bu videoda 6000 TL ile 8000 TL aralığında fiyat performans bakımından en iyi oyun bilgisayarlarını inceleyeceğiz. Bu videoyu 1 Haziran'dan itibaren şu anki dolar kuruna göre çekiyoruz. Bu listedeki çoğu bilgisayarın bundan 2 ay önceki fiyatları çok daha düşüktü. Örneğin 6000 TL olan bir bilgisayarın 2 ay önceki fiyatı 5000 ve hatta neredeyse 4500 TL idi. Eğer bu videoyu izliyorsanız ben ölmüşüm demek. <clears throat> Pardon. Bu videoyu dolar kurundaki dalgalanmalardan sonra izlerseniz fiyatlarda değişiklik olacaktır. Ayrıca aşağıdaki bilgisayarların fiyatları sitelere göre değişiklik gösterebiliyor. Gelin şimdi bilgisayarlara geçelim. İlk bilgisayarımız Acer serisinden Nitro 5 ve fiyatı 6000 TL. AMD Ryzen 5 işlemci bulunuyor. 8 GB'lık RAM ve 128 GB'lık bir SSD alanı mevcut. Ancak bu SSD alanı gerçekten yetersiz. Ekran kartı olarak Radeon RX 560X bulunuyor. Radeon bu testlere göre GTX 1050 ekran kartıyla neredeyse denk ve daha iyi. Windows 10'a 500-600 TL gibi fiyatlar vermek bizce mantıksız. Ancak bazı internetten satış sitelerinde Windows 10 ucuz olup bilgisayarlara kolayca kurulsa da bu bilgisayarda zaten kurulu olarak gelmesi onun için bir artı. Bu bilgisayar size oyunları rahatlıkla oynatır fakat uzun süreli kullanımdan sonra bilgisayarda yavaşlamalar ve oyunlarda FPS düşüşleri olacaktır. İkinci bilgisayarımız Asus ve fiyatı 6100 TL. Acer ile arasında yalnızca 100 TL'lik bir fiyat farkı var. İşlemcimiz bu sefer Intel i5 9. nesil. Asus bilgisayarının bu işlemcisi Acer'ın işlemcisine oranla kat kat daha iyi. 8 GB RAM ve 256 GB'lık bir SSD alanı mevcut. SSD alanı ve RAM'i fiyat performansa göre gayet iyi. Ayrıca ekran kartı GTX 1050. Asus'un bu bilgisayarı size Acer'dan daha rahat ve uzun ömürlü bir oyun deneyimi yaşatacaktır. Tüm bunlara baktığımızda bu bilgisayar ile Acer arasındaki 100 TL'lik fiyat farkına kesinlikle değer. Üçüncü bilgisayarımız Casper serisinden Excalibur. Asus'a göre 500 TL'lik bir fiyat farkıyla 6700 TL gibi bir fiyata sahip. Intel i5 9. nesil işlemci ile 8 GB RAM ve 480 GB'lık bir SSD alanı bulunuyor. SSD depolama alanında sadece fiyat rakiplerine göre değil, kendi fiyatının çok üstündeki rakiplerine göre bile gerçekten müthiş. Ekran kartı olarak GTX 1050 bulunuyor. Rahatlıkla yüksek FPS değerlerinde oyunlar oynayabilirsiniz. Ancak mühendislik programları kullanacaksanız ya da video editleri yapacaksanız bu bilgisayar ilk zamanlarda ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılasa da sonraları sıkıntılar oluşturabilir. Dördüncü bilgisayarımız 7200 TL'lik fiyatı ile HP Pavilion. Fiyat aralığımız önceki bilgisayarlarımızdan sonra 500 TL civarında yükseldi. Ancak bu aralığın yükselmesiyle birlikte HP'nin bu serisi ne gibi artılar kazandı?
HP'nin bu versiyonunda Casper'dan farklı olarak AMD Ryzen 5 3550H işlemci bulunuyor. 16 GB'lık RAM kapasitesiyle gayet iyi değerlere sahip. Ancak 256 GB'lık SSD alanı bu fiyata göre yetersiz olabiliyor. Casper'da bulunan 480 GB'lık SSD alanından sonra 500 TL'lik fiyat farkıyla beraber SSD alanında bir artış olmaması HP açısından can sıkıcı. Fakat GTX 1650 ekran kartı bulunuyor. Bu ekran kartı sayesinde oyunlarda en yüksek grafiklerde yüksek FPS değerleriyle gayet rahat oyunlar oynayabilirsiniz. Bu arada ısınma problemleri bu versiyon için can sıkıcı olabiliyor. 7200 TL'lik fiyatıyla özellikleri fiyatındaki bilgisayarlara göre iyi olsa da bu özellikleri bize göre gerçekten yetersiz. Ayrıca Casper'a göre 500 TL'lik bir fiyat artışına rağmen büyük gelişmeler yok. AMD Ryzen 5 işlemciler Intel'in i5 işlemcilerinden neredeyse daha geride. Eğer ki mühendislik programları kullanacak ya da video editleri yapacaksanız bu bilgisayarda size kısa vadede yeterli olacaktır. Ancak aradan birkaç sene geçtikten sonra çileden çıkabilirsiniz. 5. bilgisayar olan Asus'un neredeyse yeni çıkarmış olduğu ve fiyatı 7400 TL olan bu oyuncu laptopu HP'den yalnızca 200 TL'lik bir fiyat farkına sahip. Ve Asus'un bu fiyat farkına göre çok ama çok üstün özellikleri var. Asus'un bu versiyonunda AMD Ryzen 7 4800H bulunuyor. Asus demişken bu arada videonun açıklamalar kısmında Asus, MSI ve Monster'ın karşılaştırmalarını yaptığım videoya ulaşabilirsiniz. Orada da söylediğim üzere AMD Ryzen 7'nin 4800H versiyonu yapılan testlere göre Intel i7 9. nesilden ve hatta i7 10. nesilden bile daha iyi performans veriyor. Üstelik bununla da kalmıyor. Asus yalnızca 200 TL'lik bir fiyat farkına rağmen 512 GB'lık bir SSD alanına sahip. Bu alan onun için rakiplerine göre çok fazla avantaj sağlıyor. Ama bununla yine bitmiyor. Asus bu versiyonunda GTX 1650 Ti ekran kartına sahip. 1650 Ti ile 1650 arasında uçurumlar kadar FPS farkı olduğunu biliyoruz. Asus'un bu versiyonuyla çok yüksek FPS değerleriyle rahatça oyunlar oynayabilir ve rahatça mühendislik programları kullanıp video editleri yapabilirsiniz. Bu fiyata göre bu özellikler gerçekten müthiş ve bu listedeki favori bilgisayarlarımızdan birisi. 7700 TL'lik fiyatıyla 6. ve son bilgisayarımız olan Monster, Asus ile kıyasıyla yarışır durumda. Fakat aralarında yine 300 TL'lik bir fiyat farkı var. Bu fiyat farkına değer mi tartışılır. Monster'ın bu versiyonunda Intel i7 10. nesil bulunuyor. Asus'un işlemcisi Monster'ın bu işlemcisini geçse de diğer özellikler bakımından ikisinin de başka artıları var. Monster'da 8 GB'lık bir RAM ile 250 GB'lık SSD depolama alanı mevcut. Ayrıca GTX 1650 Ti ekran kartına da sahip. Asus mu yoksa Monster mı derseniz tercihe göre değişir. Ama Monster'ın teknik özelliklerinin Asus'tan çok azıcık geride olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Monster'ın kasa kalitesi Asus'un kasasını geçemez. Monster'ın bu versiyonuyla çok uzun süreli kullanımlardan sonra bile yüksek FPS değerleriyle oyunlar oynayabilir ve mühendislik programlarını rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Bonus olarak eklediğimiz yine Monster'ın bir versiyonu olan bu bilgisayar fiyat aralığımızı yalnızca 100 TL ile aşsa da özellikleri bakımından gerçekten favorimiz. Intel i7 10. nesil işlemciye, GTX 1650 Ti ekran kartına ve 8 GB'lık bir RAM ile 512 GB'lık bir SSD alanına sahip. Monster'ın bu versiyonu, bu işlemcisi, bu ekran kartı ve bu özellikleriyle sizi uzun yıllar rahatlıkla götürecektir. Videomu beğendiyseniz abone olup ve videoyu beğenip destek olursanız çok sevinirim. Eğer bunları yaparsanız sevinçten mousepad'i yiyebilirim.